Bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizin bildiği gibi bundan yirmi yıl önce Beşiktaş'ımızın yüzüncü yılına denk gelen iki bin üç senesinde buradaki bazı arkadaşlarımız ebediyete intikal ettikleri için şimdi aramızda olmayanlar ve artık Akhisar'da yaşamayan bazı arkadaşlarımızla birlikte Akhisar Beşiktaşlar Derneği'ni kurmuştuk. Ve yine malumunuzdur ki bizim başlattığımız dernekçilik hareketiyle Fenerbahçe ve Galatasaray dernekleri de bizlerden aldıkları cesaretle Akhisar'ımızda derneklerini açtılar. on üç yıl kesintisiz olarak sürdürdüğümüz dernek yöneticiliği sırasında hep birlikte siz basın emekçilerinin de şahitliğinde Akhisar'ımızda birçok Beşiktaşlı yöneticiyi, başkanı, başkan adayını ağırladık, misafir ettik, soframızda yemeğimizi paylaştık. iki bin on altı yılında bayrağı kendi isteğimizle devrederken o günkü Beşiktaş'ın yöneticilerini ve yönetim tarzını da düşünerek beklentimiz, isteğimiz Akhisar Beşiktaşlar Derneği'nin hem Akhisar'da hem de kulübümüz, kulübümüz nezdinde İstanbul'da daha etkin, daha saygın, daha itibarlı, Beşiktaş için çok daha iyi fikirler üreten ya da fikirlerinin danışıldığı, sorulduğu, kısacası söz sahibi bir dernek olmasıydı. Ancak bu yılın başında İstanbul'dan kulüp içerisinden aldığımız bir telefonla maalesef Akhisar Beşiktaşlar Derneği'nin feshedildiğini öğrendik. Akhisar'da yaşayıp bundan hiç haberimizin olmamasına mı üzülelim? Yoksa yirmi yıllık binbir emekle kurduğumuz, büyüttüğümüz, çocuğumuz gibi gördüğümüz derneğimizin feshedilmiş olmasına mı üzülelim bilemedik. Bu derneğe emeğe geçmiş kişiler olarak, bu derneğin kurucuları olarak nezaketen de olsa mutlaka yapılmış olan olağan ya da olağanüstü kongreye davet edilerek fesih kararının orada bizlere de anlatılmasını beklemek ya da en azından davet edilmiyorsak bile derneğin feshi konusunda bilgilendirilmeyi beklemenin bizlerin en büyük hakkı olduğunu düşünüyoruz. Neticede feshedilen, silinen bizim isimlerimiz değil, Akhisar Beşiktaşlar Derneği adıdır. Son bir iki aydır arkadaşlarımızla yaptığımız istişareler neticesinde Akhisar Beşiktaşlar Derneği adını yaşatmak, Akhisar'da Beşiktaş bayrağını yeniden dalgalandırmak, Beşiktaş'a gönül vermiş insanları yeniden bir araya getirmek için geçtiğimiz hafta içerisinde bin dokuz yüz üç Akhisar Beşiktaşlılar Derneği ismiyle yeni bir dernek kurduk ve derneğimizin kurucu yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla birlikte Akhisar'ımızın siz değerli basın mensuplarının önündeyiz şu an. Şimdi izninizle arkadaşlarımı sizlere tanıtayım.
Ben Uğur Hakan Alaza, kurucu başkanı olarak bulunuyorum. İsmail Öktem, Halit Şerifoğlu, Hakan Önaydın, Ziya Arel, Umut Güneş, Coşkun Aslan Kurt, Ozan Silici, Gökhan Okur, Hamit Nejat Yılmaz ve Coşkun Mut. Bu değerli ve kıymetli arkadaşlarımız bu masanın etrafında ve bu masanın etrafındaki bu gördüğünüz Beşiktaşlı dostlarla birlikte yol yürüyoruz. Davetimizi kırmayıp bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyoruz ve saygılarımızı sunuyoruz. İzniniz olursa son bir cümle, rahmetli Onursal Başkanımız Süleyman Seba'nın bir sözüyle bitireyim. Herkesi bir zaman için aldatabilirsiniz. Bazı kişileri her zaman aldatabilirsiniz. Ama herkesi her zaman aldatamazsınız. Saygılar sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.